Merhaba arkadaşlar. Geçen videomuzda Sivas Kongresi'nden bahsettik. Diğer kongreler birkaç tane önemli küçük çaplı kongremiz var. O kongrelere bir değineceğiz. Arkadaşlar şöyle bir yan başlık atıyorum. Diğer kongreler diyorum. Birkaç tane önemli kongremiz daha var. Hangisi? Nazilli Kongresi var. Nazilli Kongresi. Erzurum Sivas kongreleri kadar önemli olmasa da K P S S'de bunlardan da soru gelebilir düşüncesiyle birkaç iki kaç cümle yazalım. Nazilli Kongresi'ni gördüğüm zaman ne bileceğim? Başkanlığını kim yapmış? Başkanlığını Celal Bayar ya da lakabı Galip Hoca ya da Reşat-ı Sami yapmış. Nazilli Kongresi başkanlığını Celal Bayar yapmış. Kuvayi Milliye'ye destek kararı alınmıştır. Destek kararı alınmıştır. Nazilli Kongresi. Arkadaşlar diğer önemli bir kongremiz Edirne Kongresi. Edirne Kongresi ile ilgilenebileceğiz. Başkanlığını kim yapmış? Başkanlığını Şakir Kesebir. Şu önemli şahsiyet yapmış. Edirne Kongresi hangi cemiyetin çalışmaları sonrası Edirne Kongresi toplanmıştır? Şöyle bir cümle yazıyorum. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin çalışmalarıyla toplanmış. Çalışmalarıyla toplanmış. Peki Edirne Kongresi ile ilgili ne bileceğiz? Arkadaşlar Trakya'nın Trakya'nın Yunanlılara verilmesine engel olmak için toplamışlar. Engel olmak için toplanmışlar. Trakya yöresi için toplanmış bir cemiyet. Arkadaşlar şöyle bir cümle daha yazıyorum. Paris Konferansı'nda temsilci bulundurmuşlar. Paris Konferansı'nda temsilci bulundurmuşlar. Kongreler çok da çıkıyor sınavlarda. Yine de her şeye rağmen yazacağız. Nazilli Kongresi'nin başkanı Celal Bayar, Edirne Kongresi'nin başkanı Şakir Kesebir. Bir kongre daha var, onu da yazalım.
Afyon Kongresi. Bu kongreyle ilgilenebileceğiz. Bundan da biraz birkaç cümle şu tarafa yazayım. Afyon Kongresi. Arkadaşlar Afyon Kongresi'ne kimler katılmış? Mustafa Kemal, İsmet Paşa, Fevzi Çakmak. Afyon Kongresi. Batı cephesinde, Batı cephesinde ya da şöyle yazalım. Batı Anadolu'da toplanan son kongredir. Batı Anadolu'da toplanan son kongre. Batı Anadolu'da toplanan son kongre aşağıdakilerden hangisidir? Afyon Kongresi. Afyon Kongresi ile ilgili notumuz da var. İkinci kez, ikinci kez Mustafa Kemal burada tırnak içerisinde ya istiklal ya ölüm sözünü söylemiştir. Sözünü söylemiş. Peki ilk kez nerede söylemişti? Ya istiklal ya ölüm sözü. İlk kez Sivas Kongresi. İkinci kez Afyon Kongresi'nde söylemiş. Son bir tane kongremiz daha kaldı. Kısa bir kongre. Pozantı. Pozantı Kongresi. Peki Pozantı Kongresi'ne kimler katılmış? Mustafa Kemal bu kongrede de var. Bir de Fevzi Çakmak. Pozantı Kongresi. Fransızlara karşı, Fransızlara karşı mücadele kararı kararı alınmış. Değerli arkadaşlar, Pozantı Kongresi ile ilgili şöyle bir cümle, şöyle bir not da yazayım. Pozantı Kongresi, milli mücadelenin son kongresidir. Milli mücadelenin son kongresidir. Nokta. Milli mücadelenin son kongresi aşağıdakilerden hangisidir? Şu kongreyle ilgili bir not daha yazayım. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra toplanan kongredir. Toplanan kongredir.
Diğer kongreler Edirne, Nazilli, Edirne, Afyon, Pozantı. Hızlıca bir daha tekrar edelim. Nazilli Kongresi, Celal Bayar, Galip Hoca, Reşat-ı Sani, Nazilli Kongresi, Kuvayi Milliye'ye destek kararı, Edirne Kongresi, Şakir Kesebir, Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin çalışmaları, Trakya'nın Yunanlara verilmemesi için mücadele, Paris Konferansı'nda temsilci bulunduran kongre, Edirne Kongresi. Arkadaşlar şu iki kongreyi de birbirine karıştırmayalım. Batı Anadolu'nun son kongresi hangisi? Afyon Kongresi. Milli Mücadele'nin son kongresi hangisi? Pozantı. Bak bu sorularda bazen çıkıyor arkadaşlar. Batı Anadolu'da toplanan son kongre Afyon. Milli Mücadele'nin son kongresi Pozantı. Erzurum ve Sivas sonrası Mustafa Kemal'in katıldığı kongreler. Afyon Kongresi'nde Mustafa Kemal var mı? Var. Pozantı'da var mı? Var. Afyon Kongresi kimler var? Mustafa Kemal, İsmet İnönü, Fevzi Çakmak. Batı Anadolu'nun son kongresi. Ya istiklal ya ölüm sözü ikinci kez nerede söylenmiş? Afyon Kongresi sonrasında söylenmiştir. Pozantı ile ilgili yine Fevzi Çakmak ve Mustafa Kemal'i görüyoruz. Fransızlara karşı, Ermenilere karşı Adana'da Fransızlara, Ermeni çetelerine karşı mücadele kararı alınmış. Milli mücadelenin son kongresi aşağıdakilerden hangisidir? Pozantı'dır. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra toplanan kongredir değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi çok önemli bir yan başlığa başlayacağım arkadaşlar. Amasya görüşmesinden, Amasya protokolünden bahsedeceğiz. Bununla ilgili birçok kitap almıyor. Biz yine de kısaca bir değinelim dedik. En azından çıkabilir. Evet. Arkadaşlar şimdi çok önemli bir yan başlığa başlayacağız. Amasya görüşmesi ya da diğer adıyla Amasya protokolü. Tahtayı siliyorum. Şu bilgiyi karıştırmıyoruz. Batı Anadolu, Afyon, Milli Mücadele'nin son kongresi Pozantı. Evet, değerli arkadaşlarım, Amasya görüşmesi diye bir başlık atıyorum. Amasya görüşmesi ya da diğer adıyla Amasya protokolü.
Neler bileceğiz Amasya görüşmesiyle ilgili? Amasya görüşmesiyle ilgili arkadaşlar şöyle bir cümleyle başlıyoruz. Sivas Kongresi'nden sonra Sivas Kongresi'nden sonra Damat Ferit Paşa Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etmiş. Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etmiş. Yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuştu. Hükümeti kurulmuştu. Nokta. Ali Rıza Paşa hükümeti Damat Ferit Paşa hükümetine nazaran milli mücadeleye daha yakın, milli mücadele daha ılımlı diyelim. Şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Ali Rıza Paşa hükümeti Ali Rıza Paşa hükümeti temsil heyetiyle görüşme kararı aldı. Görüşme kararı aldı. Soru bir. Amasya görüşmesinde Amasya görüşmesinde temsil heyetiyle görüşen hükümetin adı Ali Rıza Paşa hükümeti. Hükümetin ismi bu. Kimle görüşüyor? Temsil heyetiyle. Kimi temsilci olarak gönderiyor? Arkadaşlar şöyle yazıyoruz. Diyoruz ki İstanbul hükümetini temsilen İstanbul hükümetini temsilen iki nokta üst üste Salih Paşa. Salih Paşa. Yani Ali Rıza Paşa hükümetini, İstanbul hükümetini temsilen kim katılıyor görüşmeye? Salih Paşa. Peki temsil heyetini temsilen temsil heyetini temsilen kim katılıyor? Mustafa Kemal, Rauf Orbay ve Bekir Sami. Salih Paşa, şu önemli şahsiyetler. Kimler görüşüyor? Amasya görüşmesinde hükümetin ismi Ali Rıza Paşa hükümeti. Heyetin ismi Temsil Heyeti. Ali Rıza Paşa hükümeti, diğer adıyla İstanbul hükümetini temsilen Salih Paşa. Temsil heyetini temsilen bir. Mustafa Kemal, iki. Rauf Orbay, üç. Bekir Sami. Bekir Sami, Rauf Orbay, Mustafa Kemal ve Salih Paşa arasında Amasya görüşmesi gerçekleşmişti. Görüşmeden önce hangi hükümet istifa etmişti? Damat Ferit Paşa hükümeti. Hangi hükümet gelmişti? Ali Rıza Paşa hükümeti. Peki neler görüşüldü? Görüşülen kararlar nelerdir? O maddelere tek tek bakacağız değerli arkadaşlar.
Bir tarafta Sami Paşa, kimi temsil ediyor? İstanbul Hükümeti'ni, temsil heyetini Mustafa Kemal, Rauf Orbay ve Bekir Sami. Peki arkadaşlar görüşmenin konuları neler olmuş? Görüşmenin konularına bir bakalım. Hangi konular tartışıldı, hangi konular kabul edildi Amasya görüşmesinde? Görüşülen konular. bir. Sivas Kongresi kararları kabul edilecek. Sivas Kongresi kararları kabul edilecek. iki. Temsil heyeti, ya da şöyle yazalım. İstanbul Hükümeti, İstanbul Hükümeti İtilaf devletleriyle görüştüğü zaman, İtilaf devletiyle görüştüğü zaman temsil heyetinden temsilci de katılacak. Temsil heyetinin fikrine başvuracak. Fikrine başvuracak. Üç. Üç. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti İstanbul Hükümeti tarafından tanınacak. İstanbul Hükümeti tarafından tanınacak. Dört. Mebusan Meclisi açılacak. Yeniden açılacak. Mebusan Meclisi açılacak ve meclis İstanbul dışında toplanılacak. İstanbul dışında toplanacak. Son bir madde, Türk topraklarının işgaline hep birlikte karşı konulacak. Manda ve himaye kabul edilmeyecek. Siyasi, adli, mali dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemeyecek gibi konular görüşüldü. Kim görüştü hocam? Mustafa Kemal. Kimle? Sami Paşa'yla. Ne görüştü? Dedi ki Sivas Kongresi kararlarını İstanbul Hükümeti kabul edecek. Tamam. Kabul ediyorum. Siz İstanbul Hükümeti olarak İtilaf devletleriyle görüştüğünüz zaman bizim de fikrimize başvuracaksınız. Ya da bizden de bir temsilci gelecek. Sami Paşa bunu da kabul etti, bunu da kabul etti.
Üçüncü madde. Mustafa Kemal dedi ki Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin varlığı İstanbul Hükümeti tarafından tanınacak. Ben arkadaşlar Salih Paşa bunu da kabul etti. Mebusan Meclisi açılacak ama güvenlik gerekçesiyle meclis İstanbul dışında toplanacak. Salih Paşa bunu da kabul etti. Türk topraklarının işgaline hep birlikte karşı konulacak. Salih Paşa da şu sözü verdi. Ben bu maddeleri Ali Rıza Paşa hükümetine kabul ettirmezsem, İstanbul hükümetine kabul ettirmezsem istifa edeceğim dedi. Görüşülen konular: bir. Sivas Kongresi kararları. iki. Temsil heyetinin fikrine başvurma. üç. Cemiyetin varlığını tanıma. dört. Mebusan Meclisi'nin açılması ve İstanbul dışında toplanması. beş. Türk topraklarının işgaline hep beraber karşı konulacak. Salih Paşa ne söyledi? Altta şöyle bir not yazıyorum. Salih Paşa, arkadaşlar bu maddeleri kabul ettirmezsem istifa edeceğim. İstifa edeceğim dedi. Ve Amasya protokolünü aldı, İstanbul hükümetine gitti. Peki İstanbul hükümeti neleri kabul etti? Arkadaşlar İstanbul hükümeti ilk maddeyi kabul etmedi. Sivas Kongresi kararlarını kabul etmiyoruz. İlk madde gitti. İkinci madde, İstanbul hükümeti İtilaf Devletleri'yle görüştüğü zaman bizim fikrimize başvuracak dedi. İstanbul hükümeti bu maddeyi de kabul etmedi. İki başlılığa yol açar. Dolayısıyla İstanbul hükümeti bu maddeyi de kabul etmedi. Üç. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti İstanbul Hükümeti tarafından tanınacak. İstanbul hükümeti bu maddeyi de kabul etmedi. Bir çizik, bir çizik, bu çizik. Üç tane madde gitti. Dördüncü madde. Salih Paşa dedi ki, temsil heyeti diyor ki meclisi açacaksınız ama meclis İstanbul dışında toplanılacak. İstanbul hükümeti bu maddeyi kabul etti ama ne kadar? Şuraya kadar. Yani şöyle bir yorum yapabilir miyiz? Amasya görüşmesinde kabul edilen tek karar Mebusan Meclisi'nin toplanmasıdır. Arkadaşlar ama meclis İstanbul dışında toplanacak fikrine karşı çıkıldı. Peki K P S S'de şöyle bir sonuç çıkarsak. Amasya görüşmesinde İstanbul hükümetinin meclisi İstanbul dışında toplanma isteğine karşı çıkmasının temel sebebi nedir? İstanbul hükümeti şu gerekçeyi, Kanun-i Esasi'ye göre devletin başkenti İstanbul ve biz meclisi İstanbul'da toplayacağız. Yani Kanun-i Esasi'ye aykırı olduğu gerekçesiyle İstanbul dışında toplanmasına karşı çıkılmış.
Tüm toprakların işgaline hep beraber karşı konulacak. Bu da kabul edilmemiş değerli arkadaşlar. Ki İstanbul hükümetinin İtilaf Devletleri'nin baskısı altında olduğunu biliyoruz. O zaman şöyle bir not yazabilir miyiz değerli arkadaşlar? Amasya görüşmesinde kabul edilen tek karar, kabul edilen tek karar Mebusan Meclisi'nin toplanması olmuştur. Toplanması olmuştur. Bu da bir başarı. En azından halkın iradesi ön plana çıkacak. Mebusan Meclisi'nin toplanması Amasya görüşmesinde kabul edilen tek karar. Peki şöyle bir soru karşımıza çıkarsa Amasya görüşmesinin ya da Amasya protokolünün önemi nedir? Bu görüşmenin önemi. Önemi şudur arkadaşlar. İstanbul hükümeti temsil heyetinin temsil heyetinin varlığını, altını çiziyorum, hukuken resmen kabul etmiştir. Değerli arkadaşlar, en önemli cümlemiz en az bu olsa gerek. Artık İstanbul Hükümeti temsil heyetiyle masaya oturduğuna göre İstanbul Hükümeti temsil heyetinin varlığını resmen kabul etmiştir değerli arkadaşlar. Toparlayalım, iyice bir ezberleyelim. Amasya görüşmesinde hangi hükümet vardı? Ali Rıza Paşa hükümeti. Hangi hükümet gitmişti? Damat Ferit. Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etmişti. Yerine Ali Rıza Paşa hükümeti. Ali Rıza Paşa'yı temsilen kim gelmişti Amasya görüşmesine? Salih Paşa. Peki temsil heyetini temsilen kim gelmişti? Üç tane şahsiyet. Mustafa Kemal bir, Rauf Orbay iki, Bekir Sami üç. Hangi konular görüşüldü? Konular bir. Sivas Kongresi kararlarını kabul edeceksin. İki, İstanbul Hükümeti İtilaf Devletleri'yle görüştüğü zaman bizim fikrimize başvuracak demişti. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin varlığını tanıyacaksınız demişti. Mebusan Meclisi açılacak, meclis İstanbul dışında toplanacak demişti. Tüm toprakların işgaline hep beraber karşı konulacak demişti. Peki toparlarsak not ne yazdık? Amasya görüşmesinde kabul edilen tek karar aşağıdakilerden hangisidir? Mebusan Meclisi'nin toplanmasıdır. Görüşmenin önemi nedir hocam? Önemi İstanbul hükümeti temsil heyetinin varlığını hukuken resmen tanımıştır değerli arkadaşlar. Çünkü İstanbul hükümeti temsil heyetiyle bir protokol imzalamış. Onun varlığını tanımıştır. Diğer videomuzda bahsetmiştik. Aynı zamanda Amasya görüşmesiyle ilgili şöyle bir bilgi söyleyebilir miyiz? Temsili heyetinin ikinci siyasi başarısıdır. Onu da yazayım. Temsili heyetinin ikinci Siyasi başarısıdır. Hocam ilk siyasi başarı hangisiydi? İlk siyasi başarı Damat Ferit Paşa hükümetinin düşürülmesiydi. Amasya görüşmesiyle ilgili söyleyebileceğimiz önemli bilgilerimiz bunlar. Fazla sizi sıkmadan diğer videomuzda görüşmek üzere değerli dostlar.